Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi az önce videom kesildi. Devam ediyorum. Kamerayı yapıp geliyorum. Devam. 107. sayfa, yani 106. sayfada devam ediyorum. Neyse ki babam ve fil amcam daha seviyor böyle garip sebze yemeklerini. Onların da yüzü jacuzzi havuzuna dönüştü. Bir çare bulacağız herhalde. Tamam. Kapı çaldı. Aslan babam Remzi'ye pizza ve hamburgerleri söylemiş bile. İşte gerçek yemek bu, yaşasın. Onların çocukluğunda bunlar yokmuş. O yüzden fil amcamla ikisi fast food yemekleri benden bile çok seviyor. Yemeklere yumulduk. Ellerimizi ağzımızı mayonezle ketçapla buladık. Kim daha çok yiyecek yarışmasına girdik. 6 tane büyük seçip süper çarpı çarpı L hamburgerleri yok etmemize 10 dakikamız aldı. 10 dakikasını almış arkadaşlar. Yani yuh. Yuh, o kadar hızlı yemek yenir mi? Çüş çüş. Bunlar bile gerçek olabilir. Ben biliyorum. Masal mı? Şakir anlatıyormuş hepsini. Yani 10 dakikamızı aldı çünkü. Canan asla böyle bir şey girişmez. <laughs> Yanlış bir şey. Yanlış cevap. Dıt dıt. Bu 204 sayfa. 104 sayfa. 204 sayfa. 200 ben kendim. 104. Bu rekorda filin katkıları göz ardı etmeyiz tabi. Annesi anlaşılmıştır. Fil Necati doğarken daha dünyaya gözlerini açtığı ilk anda hortumunu uzatıp kendisine doğrultan doktorun ağzının kenarında kalan çikolatayı yalamış. <laughs> Ay bu çok komik. Ay.
Şehir efsanesidir diye düşünmüştük. Ama kadın haklı yapmıştır. Bu fil benim ikna oldum şahsen. Komik yalnız. 30 yaşındayım ama hiç gösteremiyorum. Karnımız aşırı doyunca üzerimize bir ağırlık çökmüştü. Her birimiz farklı koltuklara uzanmıştı. Ben rüyalar aleminde bir iki rüya alemine bir iki uzaylılar, kovboylar, korku raşokları, devler, cüceler hepsi burada. Bekle, yolculuk kalmasın diye bağıran bir kahyanın iteklemesiyle garip bir araca binmek üzereyken annemin sesiyle güneş sisteminin üçüncü gezegeni olmak bildiğimiz dünyaya geri döndüm. Yerimizden kalkmayacak kadar toktuk ve annem sürekli fast food yenmez. Gülekte ve kulaklarınız yağla zararlı. Amerikan'da bir adam bir hamburgeri 30 yıl saklamış. Hamburgerin tipi bile bozulmuş. Kim bilir içine ne koyuyorlar diye söyleniyordu hala. 30 yaşındayım ama hiç gösterilmiyorum. Onun söyledikleri ters etki yaptı ve hafiften iştahımız açılır gibi oldu. Arkadaşlar 110. sayfaya geldim. Ben bu videoyu bitiriyorum. 5 dakika olmuş. Diğeri de 7-8 dakika olmuş. Hepinize bay bay. Bu videom bitti. Diğeriyle bunu diğerini önce yükleyeceğim. Bunu sonra yükleyeceğim. Bir videoyu daha önce yüklemiştim. Onu yükleyeceğim. Ben bunu hikayeyi devam edeceğim. Bir sonraki videolarımı bunun devamını getiririm. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci kitapları da var. Beşinci kitabı yok ama. Hepinize bay bay. Bu videom bitti. Görüşürüz.